Selam. Gönderilmiş tüm elçilere ve onları vahiy ile Allah'ın buyurduğu üzere takip eden bütün inananların üzerine olsun. Hamd ve övgü insanlara bilmediklerini öğreten alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Ey arkadaş, ey insan ırkı buraya bak. Rabbin hak, alemlerin Rabbi hak. Haydi ne duruyorsun? Kulluğa kalk. İşte o vakit dünyan pak, ahiretin ise sonsuz ve bildiğin, bilmediğin nice güzellikler ile işte Rabbinden bir kıyak. Evet, yalnızca buna, buna değer yaşamak. Yahu yalancıları bırak, bırak. Rabbinin çağrısına uymaz, Resullerine inanmaz, hayatın geçerse şirk, pislik, nankörlük ile o vakit cehennem sana müstehak. Alemlerin Rabbi olan Allah bize indirdiği nurda diyor ki, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Kim iman ederek erkek kadın iyi bir iş yaparsa, salih amel iyi iş yaparsa biz onlara temiz bir hayat yaşatırız ve onlara yaptıkları amellerin en güzeliyle mükafatlarını veririz. Alemlerin Rabbi Allah bize kurtuluşa, iki dünyanın kurtuluşuna davet ederken kendimize zulmetmeyelim. Alemlerin Rabbi Allah'a yönelelim. Muhammed Reşit Yılmaz, görüşmek üzere.